Herkese merhaba. Bugün yeni bir spoiler videosuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatmam olacak. Videolarımı izleyenlerin neredeyse %90'ı kanalıma abone değil. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız sevinirim. O halde hadi videoya geçelim. Geçtiğimiz günlerde Jeremy Zeck, Mucize'nin sinema filmi olan Uyanış'tan yeni bir sahne paylaştı. Zeck, filmden genellikle fotoğraflar paylaştığı için filmin animasyon detayını birçoğumuz merak ediyoruz. Arada bir paylaştığı kısa sahneler merakımızı az çok gidermiş oluyor. Jeremy bu videoyu paylaşırken açıklama olarak bazı seslendirme sanatçılarıyla konuştuğunu ve onların da bu projede yer aldıklarını belirtiyor. Muhtemelen bahsettiği seslendirmenler İngilizce dublaj için. Çünkü Uğur Böceği'nin İngilizce dublajındaki seslendirmeni bu gönderinin altına bir yorum yapmış. Türkçe dublaj için sorarsanız henüz bu konuda hiçbir bilgi yok. Ama olursa sizinle paylaşmaktan çekinmem. Şimdi hızlıca bu kısa sahneyi inceleyelim. Marinette aceleyle koşarken birden duruyor. Sonrasında etrafını kontrol ediyor ve ekranda görmüş olduğunuz bu gizemli yere doğru gidiyor. Keşke devamı olsaydı. Fakat paylaşılan kesit burada sona eriyor. Her ne kadar bu sahne çok kısa olsa da internet üzerinde birçok teoriler üretildi. Teorilere biraz göz gezdirdim ve en çok ilgimi çeken Marinette'in gittiği yerin Usta Fu'nun evi olduğu hakkında yapılmış bir teoriydi. Binaya dikkatlice bakarsak Çin tarzı bir eve benzediği doğru. Ayrıca evin üzerinde asılı duran Çin lambası da bu teorinin doğru olma ihtimalini arttırıyor. Peki ya eğer bu teori doğruysa? Marinette Usta Fu'nun yanına neden bu kadar acele bir şekilde gidiyor olabilir? Bütün bunlar kafada soru işaretlerine neden oluyor. Filmin çıkış tarihi hakkında net bir bilgi yok. Her ne kadar bu yaz vizyona girmesi beklense de filmin 2022 sonuna ertelendiği hakkında çeşitli söylentiler mevcut. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Uyanış filmi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.